Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dedik ki böyle hepimiz bir toplandık, dedik bir video çekelim.
Aynı zamanda
Ne çekelim, ne çekelim, konusu ne olsun dedik. Sonra bizim biliyorsunuz ki, biliyor musunuz bilmiyorum ama bir hafta sonrasında bir kampımız var. Yalova Armutlu'da gerçekten 3 gün süren, yani 2 gece 3 gün süren efsane bir etkinliğimiz var. Onun için inanılmaz hazırlıyız. İnanılmaz hazırlıklarımız vesaire falan var. Ben dedim ki onun hakkında bir video çekeyim dedim. Şu an iki tane ekibimin iki göz bebeği olan iki canım downline'ımla birlikteyim.
buradayız.
Onlar daha öncesinde kampa katılmış insanlar, ekiplerindeki insanları kampa götürmüş insanlar ve bununla alakalı birkaç kelam etmelerini istedim. MSK, sana veriyorum ilk olarak.
Pekala. Şöyle hayatımın dönüm noktalarından,
Bu arada kendisi yazar olduğu için yapıştır. <laughs> Haydi bakalım.
Bu arada Silver.
Kendisi Silver.
evet, artık konuşuyorum.
Evet.
<laughs> Şimdi hayatımın dönüm noktalarından biri aslında ilk başta 8, 9, 10 Ocak Antalya kampıydı. Benim için harika bir süreçti. İnanılmaz heyecan vericiydi. Daha sonrasında çok fazla zaman geçmeden aslında o ay içerisinde hem daha yüksek bir paket alışverişinden çalışarak kazancımı arttırdım. Ekstra olarak da kariyer atladım. Bu hem bana maddi kazanç, ekstra manevi bir hissiyat oluşturdu. Sonra biz Şubat'ta Aydın Kuşadası'nda yine daha muazzam bir kampa gittik. Yani zaten kampların hepsi muazzam. Daha muazzam bir kampa gittik.
Otel çok iyiydi.
Kuşadası'nda otel, denize sıfır, harika.
Aynen, harika.
Aha, keşke şu an orada olsaydık değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Yemekler çok iyiydi.
Harikaydı. Balık özellikle.
Yemekler.
Neyse, konuya dönüyorum.
<laughs>
Arkadaşlar işte ben orada kitabın fotoğraflarını falan da çektim. Hatta size <laughs> gönder 20 TL'den de satarım. <laughs>
Ürün yerleştirme bulunuyor bu videoda.
Hayır, alta yaz ki bu videoda ürün yerleşimi bulunmaktadır.
Evet arkadaşlar, yani ben o kampa ekibimden birileriyle gittim ama birçoklarıyla gitmedim. O yüzden ben ekibimde kim varsa ya da benim hayatımda kim yoksa herkesle o kampta olmak istiyorum. O yüzden bana her süreçte, her zorlukta, her kolaylıkta işte bana yardımcı olan Vicdan Başkan olsun, Bediş Başkan olsun ve şu an kendisi Yalova'da, Armutlu'da başka bir kampta olan Melih Başkan olsun. Bana verdikleri ve benim ekibim için verdikleri emek çok fazla. Haklarını ödeyemem. Daha yeni bir kariyer atladım. Silver kariyerindeyim. Gözümüzü daha tepeye diktik. O yüzden Çok daha iyisi olmak için, çok daha iyi bir insan olabilmek için, çok daha iyi kendimizi geliştirebilmek için ve kazanmak için o kampa zaten biz anında kaydını yaptırmıştık. Herkesi bu kampa bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani ben zaten ekibimden ve bu kampı görmeyen her insan için kafamı taşlara vuracağım da bari biraz kafam ağrımasın. Hepiniz gelin.
Çok güzel. Teşekkür ederiz cümlelerin için.
Rica ederim, rica ederim.
Şimdi benim ekibimin ikinci bir göz bebeği, ekibimin büyük bir kadın lideri, görgülerin gülü Vicdan Görgü yanımda. Senden de birkaç kelam istiyoruz Vicdancığım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Öncelikle mesela şimdi bu kampa gelmeyen, direten, bir sürü objection sunan insanları çok iyi anlamak isterdim. Ama anlayamıyorum. Yani şöyle ki bundan bir yıl aşkın bir süre önce ben bu sektöre başladım. Ve bana kampın öneminden bahsedildiğinde yani çok da bir önemi olmadığını düşünüyordum açıkçası. Ve bir yıl boyunca kampsız bir şekilde bu işi yaptım. Ve bir yıl sonunda Salih'in de dediği gibi Antalya'da bir kamp oldu. Ve ben gerçekten orada ne iş yaptığımı o an anladım. Yani düşünün ki bir yıl boyunca bu işi yapıyorum. Bir yıl boyunca farkına varmıyorum. Ve benim bu işi farkına varmam bir saatimi aldı. O kamp sayesinde. Ve biz bu kamplarda yeni bir hayata başlangıç olarak adlandırıyoruz.
Aynen öyle.
Çünkü birçok insanın aslında bu işe giriş amacı belki de para kazanmak, referans vermek, ekip kurmak olabiliyor ama bu kampta gerçekten hayatını değiştirme kararı alıyorsun. Kaçınız hayatınızı değiştirme kararı alacaksınız? Veya kaçınız hayatınızı değiştireceksiniz? Hani bu kamplar evet eğlence, bilgi, tecrübe, destek, motivasyon size arz ediyor ama en önemlisi sizin hayatınızı değiştirmeyi teklif ediyor. Hani bu teklifi değerlendirin ve o kampa katılın. Çünkü şöyle ki benim de, Salih'in de, Bediş Başkan'ın da veya birçok insanın da işi yapma amacı veya işe tam olarak başlama amacı o kamplarda oluyor. Ve sizler o kampa katıldığınızda zaten hayatınız değişiyor. O yüzden yani burada bizzat kampı görmüş insanlar olarak şunu söylüyoruz. Gel kardeşim, hayatın değişecek. Bu gerçekten kolpa değil.
Kesinlikle öyle.
Vallahi
Bu
Bu gerçekten...
bravo ya.
aynen bir şey söyleyeceğim.
Harbiden var ya.
Çok güzel bir konuşmaydı.
Bir kitap da sana yazarım he.
<laughs> Yaz kardeşim.
Kamplarla alakalı, etkinliklerle alakalı.
Peki sen ne demek istersin Bediş Başkan?
Ben
Birkaç kelam da senden dinleyelim.
Benim sözüm bitmedi kardeşim, bir saniye.
Harbi mi?
Gel kardeşim, hayatın değişecek.
tamam bunu söyledim.
O yüzden oradan devamını yap o
Ha.
İyi, dolup taşmışsın ha.
şekilde. Aynen, çok dolup taştık.
Gelin lan, konuşturmayın artık.
Yani gerçekten Salih'in de dediği gibi bizler kamp olduğunda anında kampın önemini bildiğimiz için anında kayıtlarımızı yaptırıyoruz. Çünkü biliyoruz ki inancımız daha çok artacak. Ve bu noktada inanç arttıkça bilgi de artıyor, bilgi arttıkça para da artıyor, para arttıkça istediğin her şeyi de elde edebiliyorsun. İşte o yüzden senin istediğin her şeyi elde edebilmen bu kampın çıktısında olacak. Ya bunu bilen insanlar söylüyor, gören insanlar söylüyor. Ona göre riayet edebilirsiniz. Ki işin en güzel kısmı yarın öbür gün kendi kamplarınızı kendiniz yaptığınızda birçok insanın hayatına dokunacaksınız. Bu da çok güzel bir şey. Şu an Bediş Başkan ve Melih Başkan yapıyor. Ben kamp gördüm. Kampın heyecanı bambaşka ama bunu bizzat zati olarak kendi ablam yani Bediş Başkan yaptığı için çok gururluyum, çok mutluyum. Aynı şekilde yarın öbür gün ben yapacağım. Aynı şekilde yarın öbür gün ekibimden birileri yapacak. Bu en başta Salih olmak üzere. Ve ben ablamda kendimde gururlandığım kadar Salih'te de gururlanacağım. Çünkü Salih birilerinin hayatına dokunacak. O yüzden sizler de bazı insanların hayatlarına dokunmak istiyorsanız ilk baş kendi hayatınızı değiştirin.
Çok güzel.
Teşekkürler başkan. Gel sana bir sana.
Ben bu konuşmayı alkışlamak istiyorum. Gerçekten harika bir konuşmaydı. Kampın önemine dair.
Evet.
Teşekkür ederim kanalıma konuk oldunuz.
Rica ederiz. Rica ederiz. Ne demek?
Böyle, yani ekstra
Aynı zamanda bunu kendi YouTube kanalımıza atabilir miyiz Bediş Başkan?
kesinlikle öyle. İstediğin gibi kullanabilirsin.
Teşekkürler. O zaman kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an misafirlerim yanımda.
Ve yani şöyle söyleyeyim, kamp ablacığım çok özür dilerim başkanım. Kampın öneminden bahsettik. Arkada gördüğümüz şahıs benim kardeşim ve kardeşimin bir yatırım ofisi var ve ben kardeşim bu işi yapmamasına rağmen şu an bir ofisi olmasına rağmen şu an bir iş yapmıyor çünkü yaşı daha küçük.
Benim liderim.
Ama ben şu anda Muhammed'in gerçekten inançlı bir insan olmasını istediğim için kampa kaydını yaptıracağım. O da gelecek yani 16 yaşında insan geliyor.
Harika.
Yani gelin bir zahmet ya. Hayatınız değişecek diyoruz.
Arkadaşlar öğrenmenin yaşı yok, eğlenmenin yaşı yok. Gelin. Mutlaka gelin. Yani ne kaçırdığınızı size böyle bir zerre miskal gösterebilsek, değil mi?
Aynen öyle.
Bence ne mesafe tanırsınız, ne engel, ne de bahane.
Helal olsun be.
O yüzden kamp şahane.
Aynen öyle.
Başkanım buyurun başkanım. Başkanım sen de.
O zaman zaten çok fazla söylenecek bir şey kalmadı. Yani ben sadece şunu söylemek istiyorum. Kampı özellikle ben farkındalığın arttığı yerler olarak görüyorum. Çünkü şöyle, insanın ciddi anlamda hayatında dönüm noktası olabilecek bir yer ve orada hayatında dönüm noktası olabilecek kararlar alıyor. Zaten insanlar genel olarak hayatlarında yani gerçekten çok önemli Diyebileceğiniz, dönüm noktası diyebileceğiniz çok fazla karar almıyorsunuz. Hani mesela okuduğunuz okula karar veriyorsunuz, okumak istediğiniz bölüme karar veriyorsunuz, ne bileyim evlenmek istediğiniz kişiye karar veriyorsunuz. Bunlar önemli kararlar. Çünkü kendisinden sonra gelebilecek bütün kararları etkiliyorlar. Kamp da bunun gibi. Yani bunun gibi değil, bununla eşdeğer, hatta daha da önemlisi. Çünkü o kampta gerçekten iş yapma kararı alıyorsunuz. Sadece mesela tabii ki işin tatil boyutu var, eğitim boyutu var, inanç, motivasyon boyutu var. Ama ondan önce gerçekten hayatınızı değiştirebilecek bir karar alıyorsunuz. Mesela bugün yani siz de bir Melih Yılmaz olabilirsiniz o kamp sayesinde. Siz de bir Murat Çelik olabilirsiniz ve hayatınızı değiştirebilirsiniz. O yüzden biz bu kadar zaten benim kampım, yani ben kamp yapıyorum. Ve şöyle söyleyeyim, kamp yapmadan önce, yani tam olarak açıklamadan önce ekibimdekilere, ben 2 hafta öncesinde hayal listeme kamp yapmak, kendi kampımı yapmak diye bir madde eklemiştim. Ve 2 hafta sonrasında kendi kampımı yapacağımı duyurdum. Çok muazzam bir şey. O günü sabırsızlıkla bekliyorum ki hayalime tik atacağım. Yani biz orada çok eğleneceğiz. Umarım siz de gelirsiniz. Umarım orada hep beraber oluruz. Görüşmek üzere. Yine tekrardan ara ara böyle videolar çekeceğiz.
Bay bay.